Orada yaşayan bilir, görüldüğü üzere. Yani bunun kokusunu bir düşünün.
Aşağı yukarı 40 yıl geçti. 40 yıldan beri Ergene aynı pislikte.
Şu anda hiçbir canlı yaşamıyor. Bir canlı yok.
40 yıl önce balık tutulan, yüzülen, tarıma can suyu olan Ergene Nehri şimdi zehirden arınacağı günü bekliyor.
Zamanı yitirdik. Şu anda bir an önce işte önümüzdeki sudan her şey ortada. Arıtmaların kesinlikle ve kesinlikle çalışması lazım.
Arıtmalar pahalı bir şey. Çalıştırılması pahalı bir şey. Bunların denetimin yapılmasını arz ederiz yetkililerden.
Kırklareli Lüleburgaz muhtarları Ulusal Kanal yayınına katılarak bir kez çözüm için Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'na seslendi.
Biz isteriz Sayın Bakanımız da gelsin, Trakya halkının misafirperverliğini de görsün. Biz onu karşılarız, ağırlarız. Bizzat tek tek nerelerde var, nerelerden oluştuğunu, kaynaklarından ana şeyine kadar her yerini gösterir, izah ederiz.
Osman Muhtarım'ın dediği gibi bakanımız, Sayın Bakanımız gelip Ergene'yi böyle boydan boya bir gezse görecek. Ortamı görecek, işler acısı.
Muhtarlar köylerde genç nüfusun kalmadığını, üretimin düştüğünü, kanser vakalarının arttığını ifade etti.
Köyümüzde hayvancılık azaldı. Neden? Hayvan hep arkasında gezilecek durum yok. Meraya saldığın zaman ergeden su içerse ölüyor. Koyun ergeneden su içerse ölüyor.
Yani ölümler çoğaldı. Bizim korkumuz o. Ufak çocuklar bile artık hastalığa yakalanıyor. Bizim onları kurtarmamız lazım.
Konunun siyaset üstü olduğuna dikkat çeken muhtarlar çözüm için hazır olduklarını vurguladı.
En kısa zamanda da Ergene'nin havzası tekrar temizlenmesi lazım.
Ben size çok teşekkür ediyorum. Bizimle ilgilendiniz. Dertlerimizi paylaşabildiniz. İnşallah yetkili kişiler de bizim sesimizi duyar.
Ergene'mizi istiyoruz. Ergene'mizi istiyoruz. Tekrar söylüyorum, Ergene'mizi istiyoruz. Temiz haliyle.
Evet.